Yerden ısıtma sistemlerinin havası nasıl alınır adlı içeriğimize hoş geldiniz. Olağan petek ve yerden ısıtma kolektörü, topaçı yani toplu musluk burada bulunur. Aşağıya basarak hafiften çekiştirip açıyoruz. Yerden ısıtmanın havasını ise buralardan alıyoruz. Kombiden gelen sıcak su bu kırmızı toplaçtan geçip ev düzeneğini dolaşıp bu mavi toplaçtan tekrardan kombiye dönüyor. Düz tornavida ile bu burmalı çiviyi hafifçe gevşetelim. Burada hava yok çünkü doğrudan su geldi. Şimdi soğuk toplaçın da havasını alalım. Burada da hava olmadığını görüyoruz. Burayı da sıkıştıralım. Ve toplaç kutusunun kapağını kapatalım. Hava alma sonucu kombinin düşen bu bar basıncını altındaki bu musluktan bir buçuğa tekrardan tamamlayabiliriz. Hoşça kalın.